Robogil Teknik Servisinden merhaba. Bugün Luna serisi robot süpürge ve paspasların pil değişimini göstereceğim. Robotumuzu ters çevirdiğimizde altındaki haznenin, pilin takılı olduğu haznenin iki tane vidasını görüyoruz ve bu vidaları söküyoruz. Bu vidaları söktükten sonra kapağı kaldırıp eski pilin klipsinden tutup jackını çıkartıyoruz ve yeni pilimizi takıyoruz. Yeni pilimizi takarken şu tik sesini duymaya çalışıyoruz ve yeni pilimizi yuvaya yerleştiriyoruz. Yeni pili yerleştikten sonra tekrar kapağımızı takıp iki vidayı sıkıyoruz. İki vidayı sıktıktan sonra pilimizi değiştirmiş oluyoruz. Pil değişimleriniz için www.robogil.com ve müşteri hizmetlerimizle irtibata geçip yeni pilinizi alabilirsiniz.